Selamlar. Bugün sizlere Fexobit'in demo hesabını anlatacağım. Biliyorsunuz ki haberlerde sürekli paylaşıyorum zaten. Merkezi finans dünyaları, merkeziyetsiz dünyaları, yani kripto para yatırım araçlarını ne kadar kabul edebilecek, ne kadar edemeyecek, bunu konuşuyoruz sürekli. Bir yandan hala geleneksel yatırımcılar kripto para varlıklarını çok daha riskli bulurken bir yandan da kripto para yatırımı yapmış, yapmakta olan ve gerçekten geleceğin finans dünyasını etkisi altına alacak bu yatırım aracını keşfetmiş durumda zaten. Ancak hala çok riskli bakan kişiler için Fexobit'in demo hesabını öneriyorum. Çünkü süreç şöyle işliyor. Fexobit'e giriyorsunuz, demo hesabı tıklayı seçtiğiniz zaman zaten varlıklarım kısmında Fexobit'in sizin için finanse ettiği 2000 TL değerinde para hediyesi var. O deneme parası var daha doğrusu. O parayla istediğiniz kadar kripto para alım satımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve 10 günün sonunda bir yarışmaya tabi oluyor bu ve 10 günün sonunda eğer alım satımlarınızdan kazanç elde edebildiyseniz bu kazancın 500 TL'sini Fexobit size hediye ediyor. Yarışma sonunda Fexobit'in ana hesabından istediğiniz gibi çekebiliyorsunuz bu değeri. Bir de iyi trade yapanlar için yarışma sonunda en iyi trade yapan 3 kişi için de şöyle bir değerlendirme yapılmış. Birinci kişiye kazancının %100'ü, ikinci kişiye %75'i, üçüncü kişiye de %50'si hediye ediliyor. Hem ne kadar riskli bir yatırım, bu yatırım nasıl yapılır görmeniz için hem de trade gücünüzü kullanabilmeniz için aslında güzel bir seçenek sizler için de. Biraz bahsetmeye çalıştım. Zaten Fexobit'in sayfasını incelerseniz göreceksiniz demo hesabı ve süreçleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.